Bir yaz akşamından selam. Ee, çok bağırmayacağım. Şu an gecenin ikisi, hatta ikiyi on yedi geçiyor. Günlük yaptıklarımın vlog halinde bir çekim dedim. Bakalım ne olacak. Ee, bu arada arka plan, yeni arka plan çok güzel değil mi? Neyse, her neyse, konumuz bu değil. Hemen videoya başlıyoruz. Evet, şimdi yemeğimi almaya gidiyorum. Ve zorlu bir geçiş olacak çünkü herkes yatıyor. Bakalım, çok ses çıkarmayacağım. Çünkü başımız belada olabilir. Sessiz ol, sessiz ol. Isıtıp ısıtıp geliyor. Evet, çok şükür sağ salim odamıza geldik. Evet, bugün menümüzde her zamanki olduğu gibi şaşıracaksın ama şaşırmayacaksın. Çünkü tavuk pilav var. Maalesef bodycilerin yediği klasik yemek. Genelde yemek yerken Twitch veya YouTube takılıyorum. Şu an Twitch'e bakıyoruz. Evet, Jahrein abimiz açık değil. P-Queen açık ama çok gülüyor P-Queen. Gece gece şu an uykum kaçar, olmaz. Uuu, Elanur ablamız var. Tabii ki de girmeyeceğiz. Boş şeylere neyse dur, diss atmayalım. Evet, devam edelim. Evet, yemek faslı bu kadardı. Ee, iki saat sonra falan tekrar yumurta falan yiyeceğim. Yulaf falan yiyeceğim, bitireceğim. Saat de ikiyi geçiyor, çok fazla konuşmayayım. Çünkü tedavimizin dediği gibi, tamam <laughs> lafı hatırlamıyorum ama ikiden sonra çok iyi şeyler olmuyordu. O yüzden çok bir şey söylememelisin. Bunu çok iyi hatırlıyorum. Evet, şu an sabah ya da gece beş. Neyse, ben yatıyorum kısacası. Günaydın. Bugün saat on iki buçuk. Tam uykumu alamadım. Maalesef ki caddede oturuyorum. Bazen hoşuma gitse de bu çoğu zaman gitmiyor. Çünkü hayvan gibi kornaya basıyorlar. Yani görmen lazım uyanış zamanımı. Gördüm de tam olarak değil. Evet, efsane bir şey buldum. Hemen, hemen sana gösteriyorum hemen. Evet, bir arkadaşım Koreli birisiyle konuşuyordu ve e, ses eşimi buldum diyebilirim. Bak şimdi ben, bak beni izle. Merhaba. Şimdi onun sesine bak.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Baksana.
Merhaba.
Abi çok iyi ya. Evet, biraz da piyano.
Evet, burada da biraz makale okuyorum, araştırma yapıyorum belli başlı konularda. Hadi biraz yürüyüşe çıkalım.
<laughs>
Evet, daha bir saat olmasına rağmen Ramazan pide kuyruğu.
Evet, onca kalabalığın ardından inşallah sesim geliyordur. Ee, daha böyle sakin bir yere geldik. Şu an parktayım. Yani büyük bir parktayım. Ama daha sakin bir yere geçeceğim. Severiz bu hayatı. Evet, günün en güzel zamanı. Öf öf. Evet, günün en güzel zamanı ve biz dışarıdayız. Saat yediye falan, ay yok, yediye daha gelmek üzere değil. yedide çünkü evde olmalıyım. Yasak var. Yavrum poz ver. Poz ver. Kanka haberim yokmuş gibi çek. Aha, kedi mi? Başımız belada. Evet, bazen şu inşaatı saymazsak eskiden yoktu. Kafamı dinlemeye buraya geliyorum. Ee, böyle ağaçlar mağaçlar falan var ve çok güzel bir manzara yakalıyorum. Bisikletimi alırdım ve bak, ha burası. Tam burada efsane şeyler çekerdim. Şu an bile çok hoş aslında. Ama sade. Fotoğrafını koyarım çünkü çok güzel bir manzara çekmiştim. İşte buralar böyle hoş. Bakın ben hep böyle kalpli kalpli şeyler görüyorum. Bak, karşıma çıkan şeye bakar mısın şuna? Bak bak bak. Bildiğin kalp değil mi ya bu? Aa, bak ben bunu alıp eve götürürüm hatta. Düşünsene bunun bir kurumuş bir bok olduğunu. Ama bence Allah kahretsin. Şuna bak. Bu kaldı. Kalp gitti. Hayır. Olamaz. Evet, bu çok üzücü oldu. Evet, maalesef hep buraya bakıyormuşum. Kameraya bakmıyormuşum. Bak şu an kameraya bakıyorum. Yani ben şaşı değilim. Bak bak şuna bakar mısın? Adamlar basketbol şeyi şeye şey yapmışlar. Şeyi şey yapmışlar. Gökyüzüne basketbol şeyi şey yapmışlar. Düşünsene. Basketbol topunun yere düştüğünü. O insan insana diye gelirse var ya, insan G G G G. Evet. Oha, arkada ben varım. Neyse. Ee, iftara iki dakika kaldı. Ben İstanbul'da oturduğum için. Benim iki dakika kaldı, sizi bilmiyorum. O yüzden ben yemeğe kaçıyorum. Tutuyorsan, tutmuyorsan sıkıntı yok yani. Şimdi oruç tutmayanlar linçlemesin beni. Ya da linçliyorsanız linçleyin ya. Ne yaparsanız yapın.
Uhu, geceye hazırız. İster misin? Gerçi sesin gelmiyor ama. Değil mi? Abone olun diyeceğim ya bundan sonra. Abone olun, abone. Yeter ki ağlama kardeşim. Yürü git lan, Messi var, Agüero var. <laughs> Tamam tamam, bu kadar yeter dostum, bu kadar yeter.
Şu şu gol kadar güzel şey N'Golo Kante be.
Evet, olmazsa olmaz şınavla başlıyoruz. Maalesef spor salonları kapandığı için evde yapıyorum sporumu. Evet, zamanın bir türlü geçmediği plankla devam ediyoruz. E, biraz da ön kol.
Evet, dün saat ikideyken başlamıştık. Şu an saat bir, artık sonuna geldik vlogun. Ee, sporumuzu yaptık. Ee, şimdi İngilizce konuşacağım bir tane arkadaşımla. Ee, ondan sonra bitiyor artık. Yeter, bu kadar yeter. Çok oldu, uzun oldu video. Ee, beğendiyseniz <laughs> beğenebilirsiniz videoyu. Ve abone de olabilirsiniz isterseniz. Her neyse, bugünlük benden bu kadar. Kendine iyi bak. Görüşürüz.